Evet, burası Nasrettin Hoca'nın türbesiymiş. Mezarı, yattığı yer. Yolu çok hoş. Bir de bugün var ya, böyle bir rüzgar var ki insanı uçuruyor yerinden ya. Epey ziyaretçisi de olur aslında. Neyse, başta türbeyi göstereyim, sonra yazayım. Yanında yakınları da olabilir. Çevrede farklı mezarlıklar. Nasrettin Hoca ile ilgili bilgiler. Nasrettin Hoca bin iki yüz sekiz miladi yılında Sivrihisar Hortu köyünde dünyaya gelmiş ve bin iki yüz seksen dört miladi yılında Akşehir'de vefat etmiştir. Türbenin Anadolu Beylikleri döneminde on üçüncü yüzyıl yapıldığı tahmin edilmektedir. Türbe iç içe geçmiş halde iki balda, iki baldaken kısmından oluşmuş ve bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında on iki sütunun taşıdığı piramit külah ile kapatılmıştır. Evet, şu şekilde. Diğer bilgileri de okursunuz. Şu an acıktığım için <laughs> videolarda dile sıktı, e, sık sık dile getirdiğim şey var. O da açlığım. Dünyanın ortası.
Kime göre ortası burasıdır Nasrettin Hoca. Evet. Ona göre burası dünyanın ortasıdır. Ee, sağda solda çeşmeler var. Ya bakın burada da var, burada da var, arkada da vardı. Ne güzel ya. Yaşar Gölcü gibi denilmekte. İleride de var. Bol bol su içiyorum ben. Evet, su hayattır. Gerisi yalandır. <laughs> Şeysiyle. Ve baştaki giriş yeri çok güzel böyle. Ne deniliyor yani, güzel bir giriş yapılmış, tamam mı? Yani şu ana kadar gördüğüm mezarların arasında en güzellerinden biri. Şey yani yürüyüş yolu olması. Çevrenin yeşillikle kaplanması. Bir yanda ölüm, bir yanda hayat. Ne değişik değil mi? Ve şöyle ağaçların türü neydi ya? Bunları unutuyorum hep de. Epey sallanıyorlar. Neyse, ileriki videolarda görüşmek üzere. Selametle.